Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars değil, yepyeni bir Among Us videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bilmeyenlere hemen Among Us'ı özetleyeyim. Among Us 2 yıllık 2018'de çıkan bir oyun ve bu aylarda bu 3 ay içerisinde arkadaşlar bayağı popüler oldu arkadaşlar. Popüler olan bir oyun. Ben bugün arkadaşlar Among Us'ta nasıl arkadaşlar skin alacağınızı, paralı olan skinleri nasıl bedavaya alacağınızı göstereceğim. Skin'i, peti falan. Onu göstereceğim. Tabii ki de arkadaşlar Among Us'ın detaylı anlatım videosu da arkadaşlar bir hafta içinde kanalımda olur arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar skin'i indirmek için arkadaşlar ilk önce bizim burada arkadaşlar görüyorsunuz, yapmanız gerekeni anlatmadan önce arkadaşlar burada görüyorsunuz paralı arkadaşlar görüyorsunuz 20 TL mesela petler, skinler, hatta arkadaşlar 20 TL değil, bu dolar olduğu için daha fazla. Görüyorsunuz burada arkadaşlar 13 TL mesela. Şapkalar var 19 TL yine, yani 20 TL, 7 TL var arkadaşlar, böyle değişiyor. Bugün bu videoda bunları nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Tabii almak için de arkadaşlar size açıklamaya koyduğum linkten arkadaşlar Google'a o linke basarak arkadaşlar, daha doğrusu o linke basarak arkadaşlar bu sayfaya gelmek, açıklamaya bıraktım arkadaşlar linki. Açıklamadan gelebilirsiniz arkadaşlar buraya. Buraya geldikten sonra arkadaşlar burada bir mavi Among Us yükleme ekranı var. 58 MB arkadaşlar. Hemen oraya tıklıyoruz. Bizi bir sayfaya yönlendiriyor. Evet. Buradan arkadaşlar izin ver diyorsunuz arkadaşlar. İzin ver diyorsunuz. Sonra buradan indir diyorsunuz arkadaşlar. Ve indirme başlatılıyor. Evet, yukarıda görüyorsunuz indiriliyor. Arkadaşlar bu indirilirken de arkadaşlar mevcut olan Among Us oyununuzu silmeniz gerekiyor ya da Among Us oyununuz yüklü değilse arkadaşlar Among Us'ı silmeniz gerekiyor. Yani yüklü değilse de arkadaşlar yüklemeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Yüklüyse silin. Yüklü değilse de gerek yok bir şey yapmanıza. İndiriliyor arkadaşlar. İndirilsin. Evet, indiriliyor. Evet. 44 45 güzel. Hızlı bir şekilde indiriliyor arkadaşlar. Ben indirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, indirip geldim. Dosyamız arkadaşlar yukarıda indirildi. Hemen ben dosyamıza basmak istiyorum.
Ve evet, güvenlik nedeniyle kaynak, evet, bilinmeyen izin verilmez diyor arkadaşlar. O yüzden buradan gidip izin vermeniz gerekiyor. Ben izin veriyorum hemen. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diye soruyor arkadaşlar. Yükle diyorum. Ve yükleniyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yüklensin. Evet. Ben de bu yüklenirken arkadaşlar size birkaç şeyden bahsedeyim diyecektim ki uygulama yüklendi. Açalım. Açıyoruz. Evet. Uygulamamız açılıyor. Tabii ilk önce izin veriyoruz. Tamam. Uygulamamız nerede Among Us? Evet. Açılıyor. Evet. Şu an arkadaşlar indirdik. Görüyorsunuz arkadaşlar, sol üstte arkadaşlar bir mavi saçlı bir kadın çıktı. Uygulama açılsın arkadaşlar. Bundan da bahsedeceğim. Evet. Evet. Heh, evet. Yeni indirince arkadaşlar acep diyorsunuz buradan. Buradan çarpıya basıyorsunuz. Ve arkadaşlar online'a geliyorsunuz. Buradan enter name'e istediğiniz bir nickname yazıyorsunuz. Mesela ben arkadaşlar Brawl Stars'ta olduğu gibi Can 1200 yazıyorum. Ve şöyle yeni dünya oluşturalım. Bunları arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatacağım ben size başka bir videomda. Şimdi arkadaşlar geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar burada petlerimiz, skinlerimiz yok. Sadece şapkalarımız var. Benim kullandığım şapkayı ben alayım, evet. Görüyorsunuz böyle. Şöyle görüyorsunuz. Mesela yok. Evet. Şimdi arkadaşlar sol üstte olan mavi saçlı kadına basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar mod menü oluyor. Buradan arkadaşlar bunlar önemli değil. Aşağı geliyorsunuz, geliyorsunuz. Arkadaşlar buradan account menüden include skin, pet ve şapkaları açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar kapıya basıyorsunuz. Close'a basıyorsunuz ve geliyoruz. Oldu mu sizce? Tabii ki de. Oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz hatlarımız çoğaldı. Petlerimiz. Ben bu küçük adamı çok tercih ediyorum. Böyle hemen bir bakalım nelerimiz var. Böyle arkadaşlar. Ben ilk defa arkadaşlar yüklediğim için, ilk defa derken arkadaşlar skinleri ilk defa deniyorum. Şöyle bu smoking gibi bir şey arkadaşlar. Şu sanki iyi. Güzel gibi duruyor. Görüyorsunuz böyle yanımızda dolaşan bir arkadaşımız var. Çok komik. Şöyle hatlardan bakalım hemen. Neler gelmiş şöyle. O güzel. Başka arkadaşlar paralı olan, ha, mesela arkadaşlar bu var. <laughs> Komik. Ama benim tercih ettiğim arkadaşlar şöyle şu oluyor genelde. Ya da bu mu? Yok. Bu arkadaşlar bu daha güzel. Tabi burada bir sürü var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir sürü var. Mesela böyle saç var. Hı. O bu güzelmiş.
Görüyorsunuz. Şöyle bir hemen duralım şöyle kapıya. Ajan. Güzel bir ajan. Şöyle bak ne kadar da güzel durdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.